Ders yüz yetmiş. Tanrı'da acımasızlık yoktur. Bu yüzden bende de olamaz. Hiç kimse zarar verme amacı olmadan saldırmaz. Bunun istisnası yoktur. Kendinizi savunmak için saldırdığınızda vahşetin koruma olduğunu, acımasızlık sayesinde güvende olduğunuzu ima etmiş olursunuz. Başka birine zarar vermenin size özgürlük getireceğini ima edersiniz. Saldırmanın sizi olduğunuz halden daha iyi bir hale getireceğini ima edersiniz. Kendinizi savunmak için saldırının sizi güvende tuttuğunu, daha iyi bir hale getirdiğini, tehlikeli bir saldırıdan koruduğunu ve korkudan uzaklaştırdığını ima edersiniz. Korkuya karşı kendinizi savunma yolunun saldırma olduğu düşüncesi delice değil midir? Bu düşünce korkuyu üstlenerek onu kanla beslemenize, büyütmenize ve öfkeyle şiddetlendirmenize sebep olur. Bu şekilde korkuyu korumuş olursunuz ve ondan kurtulamazsınız. Bugün öğreneceğimiz ders size hayal edebileceğinizden fazla zaman kazandıracak ve sizi anlamsız sefaletlerden kurtaracak. Bu ders şudur. Kendinizi korumaya çalıştığınız şeyi siz yaratırsınız ve ona karşı geliştirdiğiniz savunmalar onu gerçek kılar ve ondan kurtulamazsınız. Tüm silahlarınızı ve zırhlarınızı bırakın. O zaman savunmanın ve saldırının anlamsızlığını algılarsınız. Saldırdığınız düşman dışınızdaymış gibi görünmektedir fakat savunmalarınız sizinle savaş içinde olan, sizi huzurdan alıkoyan ve zihninizi birleşmesi mümkün olmayan iki bölüme ayıran yabancı bir iç düşman yaratmaktadır. Bunu yaptığınızda sevginin bir düşmanı zıttı olur, o da korkudur. Şimdi bu yabancının gerçekte olduğunuz kişi tehdidine karşı sizin savunmalarınıza ihtiyacı vardır. Kendinizi savunma isteğinizin hangi hayali yollarla oluştuğunu dikkatle incelerseniz bu düşüncenin altında yatan hakikati daha net algılayabilirsiniz. İlk olarak düşüncelerin kaynağından ayrılabilmesi gerektiğini düşünürsünüz. Çünkü saldırabilmek için dışarıdan bir saldırı algılamalısınız. Bu yüzden dış dünyadaki bir şeye saldırırsınız ve saldırıya maruz kalan kişiyi zihninizden ayırır, kendinizden uzaklaştırırsınız. Ayrı ve kopuk olduğunuza o kadar net bir şekilde inanırsınız ki bundan şüphe duyulmaz gibi görünür. İkinci olarak sevginin özelliklerini sevginin düşmanına yansıtmanız gerekir. Çünkü korku sizi güvende tutuyor, huzurunuzu koruyor gibi görünür. Avunmak için ve kendi gücünüzden şüphe ettiğinizde döndüğünüz yer korku olur ve buna rağmen rüyasız sessizlikte dinlenme umudu taşımaya devam edersiniz. Sadece sevgiye ait olabilecek özellikler sevgiden uzaklaştırılır ve korkunun özellikleri sevgiye atfedilir. Fakat sevgi sizden tüm savunmalarınızı bırakmanızı ister çünkü onları aptalca bulur. Tüm savunmalarınız sonunda toza dönüşür çünkü onlar zaten tozdur.
Sevgi düşman olarak görülünce acımasızlık da tanrı haline gelir. Bu şekilde oluşturulan tanrılar sorgulamadan inanılmayı emreden dikta- diktatörlere benzer. Bu tanrıların isteklerinin mantıklı ve geçerli olup olmadığını sorgulayanlar acımasızca cezalandırılmayla tehdit edilir. Bu yüzden bu tanrılar her zaman merhametli ve adil, fakat dış dünyada yarattığı düşmanlar mantıksız ve aptalcaymış gibi görünür. Bugün bu uydurulmuş acımasız tanrıya tarafsızca bakacağız. Fark edeceğiz ki kan damlayan ağzıyla ve ellerinde ateşlerle yakmayı bekliyor gibi görünse de o sadece taştan yapılmıştır. O size hiçbir şey yapamaz. Onun gücüne karşı meydan okumanıza bile gerek yoktur. Çünkü onun hiç gücü yoktur. Güvenliklerini onda görenlerin hiçbir koruması, tehlike anlarında çağırabilecekleri bir güç ve kendileri için savaşabilecek yüce bir savaşçıları yoktur. Böyle bir an çok kötü olabilir. Bir yönüyle de bu durum sizin perişan olduğunuz köleliğinize bir son verebilir. Bu putun önünde durup onu olduğu gibi görerek bir seçim yapmış olursunuz. Bu anlamsız taşın önünde boyun eğmeyi bırakıp sevgiye geri dönmeyi mi? Yoksa sevginin yerini alması için başka putlar, şekiller yaratmayı mı seçersiniz? Acımasızlığın tanrısı farklı şekiller alabildiği için her zaman farklı şekiller bulabilirsiniz. Yine de korkudan korkmak ondan kurtulmanızı sağlamaz. Huzurun önündeki engeller hakkında birçok şey söylenmiştir. Engellerin sonuncusu inanması bile güç olan, aşılması çok zor olan, korkunç ve çok büyük engel Tanrı'nın kendisine duyulan korkudur. Bu zaten korkuya taç giydirip onu tahta çıkarıp Tanrı yapmış olmanın göstergesidir. Çünkü korkuya tapanlar onu severler ve sevgilerini zalimliğe yatırırlar. İntikamın tanrısına bu kadar güçlü bir şekilde inanma aptallığı nereden gelmektedir? Sevgi kendi özelliklerini korkununkileriyle karıştırmadı. Fakat korkuya tapanlar kendi zihin karışıklıklarını korkunun düşmanında görürler. Çünkü onun vahşeti onlara sevgi görünür. Bu şekilde bakarsanız hakiki sevginin kendisinden daha korkunç ne olabilir? Sanki sevginin ağzında kanlar varmış, ateşler saçıyormuş gibi görünür. Tanrı her şeyden daha kötü, algılayabileceğimiz her şeyden daha korkunç ve onu tanrısı olarak kabul eden herkesi cezalandıracakmış gibi görünür. Bugün yapacağınız seçim çok nettir. Daha önce Tanrı diye adlandırdığınız bu oyulmuş taş parçasına bakın ve ona artık Tanrı demeyin. Siz bu aşamaya daha önce de gelmiştiniz fakat bu zalim Tanrı'nın farklı şekillerde sizinle kalmasına izin verdiniz. Bu yüzden Tanrı korkusu bir şekilde geri döndü. Şimdi bunu tamamen bırakıyorsunuz. Onun ağırlığıyla ezilmemiş, körlüğüyle çarpıtılmamış bu yeni dünyaya gelin ve vizyonunuzu yeniden kazanma seçimini yapın.
Şimdi gözleriniz mucize bilincinin gözlerinden bakıyor. Mucize bilinci sizin gözlerinizden bakıyor. Artık sesiniz Tanrı'ya ait ve onun sesini yansıtıyor. Kalbiniz şimdi sonsuz huzur içinde. İdolleri bıraktınız ve onu seçtiniz. Yaratıcınızın size verdiği özellikleri tanıyor ve geri kazanıyorsunuz. Tanrı'nın çağrısını duydunuz ve cevapladınız. Şimdi korku geri çekildi ve sevgiye yer açtı. Tüm zulümlerin ve acımasızlığın yerini Tanrı aldı. Tanrım, biz de senin gibiyiz. İçimizde acımasızlık yoktur çünkü senin içinde acımasızlık yoktur. Senin huzurun bizimledir. Sadece senden aldıklarımızla dünyayı kutsuyoruz. Tekrar seçim yapıyoruz ve bu kez seçimlerimizi kardeşlerimizin bizimle bütün olduğunu bilerek onlar adına da yapıyoruz. Şimdi kurtuluşumuzu senden aldıkça kardeşlerimize veriyoruz ve bizi bütün kılan, birliğimizi koruyan tüm kardeşlerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Onların içinde senin asaletini görüyoruz. Onların içinde huzurumuzu buluyoruz. Biz kutsalız çünkü sen kutsalsın. Bu yüzden özgürüz. Teşekkürler. Amin.